Tam bu sırada mavi ve kurşuni bir Mercedes sessizce kaldırıma yanaştı. Beyaz takım elbisesi içerisinde zarif bir adam dışarıya çıktı ve eliyle bir kadına yardım etti. Kadının görünmesiyle birlikte girişteki kalabalıktan bir beğeni mırıltısı yükseldi. Saçı platin rengindeydi ve saçlarını bir tülün altında toplayarak topuz yapmıştı. Barney onu yalnızca kısa bir süre gördü. O ve yanındaki adam kapıda kayboldu. Merhaba herkese, umarım iyisinizdir. Bu videoda bir hayran olduğum Hannibal üzerine konuşacağız. Sizlere filmin sonunda muhtemelen seyirci beklentilerine daha uygun görüldüğü için Hannibal ve Clarice arasındaki aşkın nasıl sümen altı edildiğini anlatmayı planlıyorum. Hazırsanız eğer başlıyoruz. Filmin sonunda Hannibal aldığı morfinin de etkisiyle tabii ki gücünü tam kullanamayan Clarice'in uzun ince telli at kuyruğu yapılmış saçlarını buzdolabına kıstırır ve ona şöyle söyler.
Tell me, Clarice, would you ever say to me, stop? If you loved me, you'd stop.
Clarice, Hannibal'ın deniz mavisi gözlerinin içine baktı burada. Muhtemelen tırnak içerisinde bu canavarın kendisine zarar vermeyeceğinden çoktan emin olmuş olmanın verdiği o kendine güven hissiyle FBI'nin altın yaldızlı rozetinde yazan sadakat, cesaret ve onur üçlüsünün hepsini birden konuşturarak şöyle yanıt verdi.
Not in a thousand years.
Yani Clarice sadakatinin Hannibal'a değil, kendisini kızağa çeken ve elinden rozetini alan FBI olduğunu bir kez daha gösterdi. Clarice Hannibal'la kendisi arasına çok net ve keskin bir çizgi çekti ve az sonra ona kelepçe geçirerek bir kez daha tarafını belli etti. Tabii Clarice'in normalde bir aşığın kalbini paramparça edebilecek kadar ağır sözleri Hannibal üzerinde bir etki meydana getirmemişti. Hannibal duygularını daha bir çocukken kardeşi Misha'nın dişlerini bir deliğin içerisinde gördüğünde kaybetmişti zaten. Hikayenin devamını biliyoruz. Hannibal gerçekten insanüstü bir centilmenlik sergiliyor burada ve sevgili Clarice'ine zarar vermektense kendi elini kesmeyi tercih ediyor. Filmin sonundaki uçak sahnesinde onu kolu bağlı görüyoruz. Zaten bir önceki sahnede evin dışına çıkarak Hannibal'ı arayan Clarice'in ellerinde bir sorun olmadığını da görmüştük. Özellikle kaba insanların etlerini lezzetli soslar eşliğinde tüketmeyi çok seven Hannibal'ın bu akıl almaz jesti onun Clarice'e olan sevgisinin ne derece derin ve içten olduğunu gösteriyor. Ama tüm bu anlattıklarım, yani filmin sonu romanla taban tabana zıt. Evet, tüm bunlar romanla taban tabana zıt. Şimdi Hannibal'ın yaratıcısı Thomas Harris'in eski FBI ajanı Clarice ve yamyam Hannibal'a nasıl bir son yazdığına bakabiliriz.
Bu arada şunu da söylemek isterim tabii ki yeri gelmişken, filmin senaryosunda değişen tek yer final değil. Örneğin filmde hiç görmediğimiz çok önemli bir karakter var: Margot, Margot Verger. Margot, Hannibal Lecter'ın sağ kalmış tek kurbanı, yüzü darmadağın olmuş Mason'ın kız kardeşi. Mason'ın yaşamı filmde gördüğümüz gibi domuzlara yem olarak değil, Margot'un ellerinde boğularak sona eriyor. Margot yıllar öncesinde Doktor Hannibal'la tanışmış ve Hannibal'a abisi Mason'ın kendisine tecavüz ettiğini anlatmıştı. Margot Hannibal yakalandıktan sonra kısa bir süre için onun yanına gidiyor. Hannibal o üstün ikna yeteneğini kullanarak kısa süre içerisinde onu domuz surat Mason'ı öldürmeye ikna ediyor. Hannibal'ın bunu nasıl başardığına dair detay vermeyeceğim çünkü video çok uzar. Ama Hannibal eğer orada ölseydi bile Mason'dan intikamını alabileceği bir hamle yapmayı başarmıştı. Elbette Margot aradan çekindiği zaman, yani filmde yer verilmediği zaman Mason'ı en güvendiği doktorunun domuzlara yem etmesi gibi bir durum ortaya çıkmış. Bu da güzeldi tabii ki ama o ana kadar Mason'a sadakatle hizmet etmiş ve karşılığını maddi olarak fazlasıyla almış bu doktorun onu domuzlara yem etmeye neden karar verdiğinin cevabı tam olarak verilmiyor. Hannibal'ın ikna yeteneği tabii ki çok yüksek ama iş sadece buna bağlandığı için bence çok iyi olmamış. Diğer taraftan birkaç sahnede Mason'ın doktora çok da iyi davranmadığını gördük görmesine ama bu onu domuzlara yem ederek altın yumurtlayan tavuğunu kesmesi için yeterli bir neden olarak öne sürülemez. Roman ve film arasındaki bir başka dikkat çekici fark, Hannibal'ın tutulduğu Baltimore eyaleti hapishanesinde baş hademe olarak çalışan Barney'in durumu. Barney gerçekten de filmde gördüğümüz üzere hastane kapanırken oradan yürüttüğü Hannibal'a ait özel eşyaları satıyordu. Ama Barney domuz surat Mason'la böyle kısa bir görüşme yaparak çekilmemişti. Barney uzun yıllar Mason'ın yanında çalıştı ve ona da her konuda sadık kaldı. Hatta Mason'ın filmde görmediğimiz kız kardeşi Margot'un abisini öldürme planında rol almayı kabul etmediği için onun tarafından işten kovuldu. Ayrıca filmde gördüğümüz gibi Lecter'ın maskesini Mason'a değil, Mason'ın ölümünden çok daha sonra onun yeni veliahtı Margaret'a teslim etmişti. Ayrıca Hannibal Lecter'ın yakalanışı filmi izlerken muhtemelen size de basit gelmiş olabilir. Hannibal Lecter gibi inanılmaz dikkatli bir adam, üstelik peşinde birileri olduğunu bilerek nasıl böylesine kolayca yakalanabilmişti? Ben bu filmi ilk izlediğim zaman buna çok şaşırmıştım. Tamam, Hannibal aracın içerisindeki adamı muhtemelen bilmiyordu ama o aracın Clarice'i takip ettiğini görmüştü. Hannibal böylesine büyük bir tedbirsizliği sırf Clarice'in saçına dokunmak için mi yapmıştı? İyi de Clarice uyurken Hannibal onun evine bile gitmişti. Clarice'in saçlarına dokunmak ya da ona yakın olabilmek Hannibal Lecter'ı böylesine kolay bir av yapmak için yeterli bir sebep mi? Hayır hayır, Hannibal böyle kolay yakalanamazdı. Film senaryosu maalesef romandan ayrıştı, bu noktada da yetersiz kalmış.
Detaylara girmeden özetlersem romanda Hannibal aslında Clarice'e doğum gününde bir hediye bırakmaya çalıştığı için yakayı ele veriyor. Domuz surat Mason İtalya'da elinden kaçırdığı Hannibal'ın Virginia'daki çiftliğinin yakınlarında olduğunu o kullanılarak işlenmiş bir cinayet sonrasında anlıyor. Hannibal, Clarice için özel ve her yerde bulunamayacak doğum günü malzemeleri alırken kameralara da yakalanınca domuz surat Mason, Clarice'in doğum günü öncesinde özel ekibini Clarice'in peşine takmıştı. Yani Hannibal filmdeki gibi Clarice'in izlendiğini bilmiyor. Clarice'e aldığı hediyeleri Clarice alışveriş yaparken aracına koymak üzere harekete geçtiği zaman Mason'ın adamları bir atı bile devirebilecek uyuşturucuyu uzaktan bir tüfekle ona saplamayı başardı. Yani Hannibal Lecter çok titiz bir çalışma sonunda yakalandı. Öyle filmdeki gibi Clarice'in peşinde, yani kendisinin peşinde adamlar olduğunu bilerek kendisini açık etmiyor. Filmi izleyen hemen herkes yüzü FBI'nin en çok aranan 10 kişisi listesinde yer alan Hannibal'ın ülkeye uçakla nasıl giriş yaptığını ya da en sonda uçağa nasıl bindiğini merak etmiştir. Sahte pasaport kullanıyorsun tamam ama yüzün aynı. Hannibal için inanılmaz riskli bir durum. Ama romana bakarsak orada Hannibal yüz değişim operasyonu gerçekleştiriyor, hem de tam iki kez. İtalya'dan kaçtıktan sonra Amerika'ya girerken polislerin elinde FBI'nin sitesindeki fotoğrafın olduğunu biliyor. Hannibal bu yüzden havaalanında sorun yaşamayacağına emin olduktan sonra uçağa biniyor. Neyse, ben şimdi tüm bunları bir tarafa bırakıyorum ve size asıl bahsetmek istediğim konuya geçiyorum. Clarice Starling ve Hannibal Lecter. Clarice'e sayısız kez kötülük yapan ve onunla uğraşmayı asla kesmeyen baş müfettiş yardımcısı Paul, sonunda istediğine ulaşmış ve domuz surat Mason'ın verdiği pası iyi değerlendirerek Clarice'i açığa aldırmayı başarmıştı. Clarice'in başarısı onu çıldırtıyordu. Bu Paul serserisi yıllar önce evli olduğu halde hem de Clarice'e sulanmış ve onun tarafından reddedilmeyi gururuna yedirememişti. Yani onun derdi hiçbir zaman sadece para olmadı. Tabii bu Paul çakalı Clarice'e çelme takarak farkında olmadan Hannibal'a bulaşmış oldu ve en sonunda onun elinden hak ettiği gibi bir son yaşadı. Ama bu noktada roman ve film arasında çok ciddi bir fark görüyoruz. O da Clarice'in bu leziz akşam yemeğine bilerek ve isteyerek eşlik etmesi. Evet, Clarice bu akşam yemeğinde Hannibal Lecter'a filmde gördüğümüzün aksine bilerek ve isteyerek eşlik etmişti. Clarice, Hannibal Lecter'ın sofrasında kendisine daha önce defalarca şehvetle bakarken yakaladığı, her seferinde acaba bu bakışı hak edecek ne yaptım diye kendisini de sorguladığı Paul'ün beyin parçalarının da yer aldığı tabağı hayli lezzetli bulmuştu. Ama Clarice bununla da kalmadı. Yemekte beyninin servis edildiğinden habersiz olan Paul, yemekte hala kendisine laf çarpmaya devam edince Clarice onun beyninden ikinci bir servis istedi. Bu ikinci serviste Paul'ün beyninin neredeyse tamamı gitmişti.
Hannibal ve Clarice yemek masasında sohbete dalmışken bir ara Paul'ün mırıldanmaları onların sesini bastıracak kadar yüksek bir seviyeye ulaşınca Hannibal Clarice'ten izin istedi. Daha önce avda kullandığı yayını getirdi. Az sonra da yaya geçirdiği oku Clarice'in azılı düşmanının kalbine gönderdi. Clarice ise rahatsız olmak bir yana okun çıkardığı kendine özgü sesle ilgili yorum yaptı ve onun frekansını D ve C arasında bir ses diye niteledi. Tabii bu sırada Paul ölmek üzereydi. Bilindiği üzere Clarice, Hannibal'ın ayaklarının o besili domuzların ilk öğünü olmasını engellerken baygınlık geçirmiş ve Hannibal Lecter onu araçla oradan götürmüştü. İşte bu aslında onların şu ana kadarki yakınlığının bir nihayete ulaşacağı ilk adım olmuştu. İlk günlerde Clarice morfin ya da Hannibal Lecter ona ne veriyorsa artık onların etkisindeydi ve hiçbir zaman tam olarak kendisine gelemiyordu. Ama daha sonraları bu ikisi dünyada birbirlerini anlayan en yakın kişiler olduklarını fark etti. Bu yakınlığı roman yazarı öncelikle iki aşığın ya da sevgilinin durumu gibi resmetmiyor. Clarice'in Hannibal'ı memesinden bir anne gibi beslemesinin dışında onlar arasında hiçbir şekilde cinsel bir beraberlikten bahsetmez. Ama bu ikisi arasındaki yakınlık az sonra bahsedeceğim gibi 3 yıl sonrasına geçindiği zaman beyinsel fırtınaların, dansın, beğenilerin, yemeklerin ve tabii ki cinselliğin zirvede yaşandığı bir hale evrim geçirecektir. Clarice ve Hannibal aslında iki öksüz insandır. Her ikisi de hayatlarının bir döneminden sonra toplum tarafından dışlanmış ve işte hikayeleri ayrı olsa da sonunda ikilinin yolları kesişmişti. Clarice'in FBI'deki dostları bir bir hayata veda ederken o Paul gibi ve daha nice azılı düşmanların arasında yalnız ve savunmasız kalmıştı.
It's a go!
Filmin başında gördüğümüz FBI baskınında Clarice bebeği gördüğü zaman operasyonu iptal etmek istemiş ama diğer deneyimsiz ajanların hatası sonucunda bir çatışma çıkmıştı.
Hey, Brigham, it's too crowded. There are too many people. I say we call it off. What do you say?
I agree.
Hey, Bolton, he said it's off. Stand down now.
Clarice özellikle basının FBI'dan bir kelle istemesinin bir sonucu olarak ilk harcanacak kişi haline gelmişti. Daha sonra kendisine sahte bir gazete haberi üzerinden düzenlenen operasyonda yanında kendisini savunacak hiç kimse bulamamıştı. Clarice bunun kendisini değiştirdiğini söylerken şaka yapmıyordu.
What you don't expect or accept is taking one in the back in your boss's office for doing your job exactly as they've taught you. That makes you unhappy.
Of course, you're right, Starling. But it doesn't really change anything.
It changes everything. It changes me.
Birdenbire hayatını adadığı sistemin ilk harcanan elemanı olması, yapayalnız ve çaresiz bırakılması, silahları, FBI kimliği ve hayatı boyunca kazandığı her şey bir anda elinden haksız bir şekilde alınınca o ister istemez değişmişti. İşte Hannibal Lecter'la zorunlu olarak geçirdiği bu kısa zaman dilimi içerisinde onunla ne kadar iyi anlaştıklarını fark etti. Hannibal Lecter bu hayatta onu anlayabilen yegane insandı ve üstelik kendisine aşıktı. Clarice'i yargılamadan önce onu iyi anlamak gerekiyor. Clarice Starling hiçbir zaman sistem tarafından tam olarak kabul edilmiş bir kişi olamadı. Aslında senatörün kızını kurtardıktan sonra biraz nefes almıştı. Ama senatör tekrar seçilemeyince onun etkisi de yok olmuştu. Emekliliği gelen ve davranış birimindeki etkisi gün geçtikçe azalan, özellikle eşi hayata veda ettikten sonra sosyal yaşamdan iyice kopan amiri Jack öldükten sonra Clarice adeta kurtların önündeki bir kuzuya dönmüştü. Gördüğü bunca vefasızlık ve ihanet Clarice'i değiştirmişti. Oysa Hannibal başkaydı. Hannibal onu ilk gördüğü zaman Clarice'e ayakkabısının zevksizliğinden bahsetmişti.
Good morning.
Dr. Lecter, my name is Clarice Starling. May I speak with you?
O günden sonra Clarice ayakkabılarına bile dikkat ediyordu. Hannibal beyninin kıvrımlarında dolaşıyor, onu çok iyi anlıyor ve Clarice'e karşı asla kaba davranmıyordu. Böylesine dahi derecesinde akıllı ve karizma bir adamın kendisine olan ilgisi Clarice'i de etkiliyordu. Romanın sonunda yazar bizi bu olayların 3 yıl sonrasına götürüyor. Videonun başında okuduğum bölümde aracın içerisinden çıkan beyaz giysili adam Hannibal'ın ta kendisiydi. Yardım ettiği kadınsa tabii ki Clarice'ti. Brezilya'nın başkentinde bir operada şans eseri onları gören Barney onları zor da olsa tanımıştı. Hannibal'ın yüzünün yine değiştiğini fark etmişti. Bu kalabalık arasında Hannibal Lecter'ın dönüp kendisine bakması Barney'i ürpertmiş ve oradan hemen ayrılmıştı. Evet, bu hikayenin gerçek sonunda Hannibal Lecter ve eski özel ajan Clarice Brezilya'da bir konakta beraber yaşıyor. Clarice Starling FBI kayıtlarında bir kayıp olarak geçiyor ve kimse onun yaşadığını bile tahmin edemiyor. Nedendir bilmiyorum ama beni çok etkileyen ve Jack'in hayata veda edişini anlatan şu cümleleri okuyarak videoyu sonlandırmak istiyorum. Crawford hastaneden evine taburcu olduktan bir ay sonra göğüs ağrıları bir gece yeniden gelivermişti. Ambulans çağırıp her şeyi yeniden yaşamak yerine yatakta bir zamanlar karısının yattığı yerin tesellisine sığınmıştı.
Identify yourself! I'm Clarice Starling! FBI!